Herkese merhabalar, hayırlı günler. sekiz Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi gününün aktüel turuna başlayalım Şok'ta. Şöyle hemen bir ayakkabı var. Böyle pomponlu önü. Bunun fiyatı otuz dokuz doksan beş liraya geliyor. Diğer rengi de pembe olarak mevcut. Çift kişilik e, nevresim takımları var. Bunların fiyatları da altmış dokuz doksan beş liraya geliyor. Böyle e, yastığıyla birlikte takım olarak satılıyor. Şöyle hemen battaniyeleri de göstermek istiyorum. T V battaniyesi olarak geçen bir ürün. Şöyle boyutları da yazıyor, yüz yirmiye yüz yetmiş. Fiyatı otuz dokuz doksan beş liraya geliyor. Oyuncaklara geçelim sonrasında. Böyle motosikletli oyuncağın fiyatı otuz dört doksan beş liraya geliyor. Şöyle polar üstler var yine bayanlar için. Bunların fiyatları da elli dokuz doksan beş liraya geliyor. Bu şekilde bedenleri de mevcut. E, fermuarlı bir ürün. Sonrasında böyle oyun çadırları var. Barbie'li ve arabalı, erkek çocuklarına hitap ediyor. altmış dokuz doksan liraya geliyor. Hemen şu oyuncağı da göstereyim. Bunun fiyatı da on dokuz doksan beş liraya geliyor. Böyle takım çantası var. Şöyle hemen e, detaylı olarak gösterelim. Bunun fiyatı da otuz dokuz doksan beş liraya geliyor. Bu şekilde böyle iki katlı bir ürün. Fiyatı da otuz dokuz doksan beş. Devam edelim. Hemen sonrasında şöyle organizer var. Böyle şeffaf olarak e, bunun fiyatı da on dokuz doksan beş liraya geliyor. Devam edelim. Şöyle silikon tabancaları var. Silikon tabancasının fiyatı da otuz dokuz doksan beş. Şöyle bir araç var oyuncak olarak. Bunun fiyatı da on dört doksan beş liraya geliyor. Hemen yine devam edelim. Bu ürünlerden sonra. Farklı rengi de var kırmızı olarak. Şöyle e, kılıflar var böyle tüylü. Bunların fiyatları da yirmi yedi doksan beş liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Şöyle kek kalıplarını göstereyim ve portakal sıkma ürünü var. on yedi doksan beş. Böyle Paşabahçe'nin yedi yüz milimlik şişesi var. on yedi doksan beş. E, atom kek kalıbı var. yüz kırk dokuz liraya geliyor. Normal kek kalıpları var böyle dörtlü olarak mini boyda. Bunların fiyatı da yüz lira. Böyle düdüklü tencere var. Sonrasında üç yüz doksan dokuz liraya geliyor. Dekoratif tepsi var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da yirmi altı doksan beş. Bu şekilde bir fiyatı var bu ürünün de. Devam edelim hemen sonrasında. Böyle oyuncakları göstereyim sizlere. Böyle traktör seti olarak. Bunun fiyatı da yirmi dokuz doksan beş liraya geliyor. Hemen devam edelim. Şöyle e, paspaslar var banyolar için. Bunun fiyatı da on liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri de mevcut. Bu şekilde hemen diğer ürünleri de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle küçük boy şişeler var. Bu ürün de Paşabahçe'nin on liraya geliyor. Şöyle hemen diğer bardakları da göstereyim. Bu ürünler de Paşabahçe'nin üçlü olarak satılıyor. Böyle e, su bardaklarının fiyatı yirmi iki doksan beş, meşrubat bardaklarının fiyatı da yirmi dokuz doksan beş liraya geliyor. Böyle yorganlar var, yastıklar var.
Böyle yorganın fiyatı iki yüz yirmi dokuz liraya geliyor. Yastığın fiyatı da seksen dokuz liraya geliyor. Paşabahçe'nin şöyle kaselerini de gösterelim. yirmi bir doksan liraya geliyor. altı adet içerisinde mevcut. Hemen modelde detaylı olarak sizlerle bakalım. Şöyle hemen kapağını açıp e, ürünü göstereceğim sizlere. Böyle gördüğünüz gibi altı adet, böyle çok büyükçe bir kase değil. E, normal boyutlarda. Fiyatı da yirmi bir doksan beş liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı bu şekilde. Devam edelim. Hemen sonrasında diğer ürünlere geçelim sizlerle birlikte. Şöyle e, nevresim takımları var. Bunlara da bakalım istiyorum. Tek kişilik bu ürünler iki farklı modelde mevcut. Fiyatları kırk dokuz doksan beş liraya geliyor. Hemen bir ürünü daha var. Onu da sizlere göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi hemen iplere geçelim istiyorum. Fiyatları on iki doksan beş on dört doksan beş değişen fiyatlarda bu şekilde satılıyor. Bereler var devamında on iki doksan beş on dört doksan beş arası değişiyor. Böyle yün çoraplar var termal olarak. Şöyle havlu setini de göstereyim. Bunun fiyatı da yirmi üç doksan beşe geliyor. Lila rengi de mevcut. Termal çorapları gösterelim. Bunların fiyatları da on liraya geliyor. Bu şekilde fiyatları var. Sonrasında eşortman takımları var. Böyle eşortman takımının fiyatı da yetmiş dokuz doksan liraya geliyor. Erkekler için olan e, takım da var. Bunun fiyatı da aynı şekilde, aynı fiyatta. Şöyle hemen detaylı olarak bu ürünün e, kalitesine de bakalım istiyorum. Bedenleri de mevcut. Şöyle hemen güzel hafif bir ürün. Fiyatlar da yetmiş dokuz doksan. Şöyle tekrardan göz gezdirelim. Devamında böyle e, Nike e, çantaları var. iki yüz doksan dokuz liraya gelen. Hemen bir adetini sizler için çıkaracağım. Siyah rengi de mevcut. Ben saksını şöyle bakalım istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi fiyatı da iki yüz doksan dokuz liraya geliyor. Şöyle siyahını da çıkarabilirsem. E, sonrasında böyle erkek terlikleri var. yirmi yedi doksan beşe geliyor. Bu terliğin fiyatı da yirmi dört doksan beş lira. Pomponlu terlik var. Bunun fiyatı da otuz dokuz doksan beş. Böyle zincirli terlik var. Bunun fiyatı da otuz dört doksan beş liraya geliyor. Pomponlunun grisi de var. Onu da gösterelim böyle. Bu şekilde. Şöyle bir terlik daha var. Bunun fiyatı da otuz dört doksan beş liraya geliyor. Böyle bir tabure var. Hemen fiyatına bakalım. kırk dokuz doksan beşe geliyor. Şeffaf raf var köşeli. Bunun fiyatı altmış dokuz doksan. E, tabak yıkama e, ürünü var. Bunun fiyatı da yirmi dokuz doksan beş liraya geliyor. Bardak yıkama ürünü de aynı şekilde, aynı ürünün fiyatı on liraya geliyor. Devam edelim. Böyle spor matları var. Bunların fiyatları da kırk dört doksan beş liraya geliyor. İki farklı renk seçeneği var. Tamir çantası var, sonrasında elli dört doksan beş liraya geliyor. Böyle hemen göstereyim.
Şu şekilde bir tornavida seti var. Bunun fiyatı da seksen dokuz doksan beş liraya geliyor. seksen dokuz doksana. Pilates topu var Ebru'nun elli dört doksana. Diğer pilates topunun fiyatı da seksen dokuz doksan liraya geliyor. Şöyle üçlü baharatlıklar var. yirmi dört, yirmi altı doksan beşe geliyor. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde gördüğünüz gibi küçük değil, öyle güzel bir ürün. Fiyatı da yirmi altı doksan beşe geliyor. Şöyle kalorifer için kullanılan bir ürün var. Kalorifer suluğu yedi liraya geliyor. Şöyle bir ürün var. Bunun fiyatına da bakalım. sekiz liraya geliyor. Sosluk var. Fiyatı on liraya geliyor. on ikiye pardon. Şöyle araç için cam sileceği var. on dört doksan beşe. Simli makyaj kutusu var. Çantası pardon. Bunun fiyatı da on dokuz doksan liraya geliyor. Şöyle süngerler var. Bu süngerin fiyatı on lira. Termal taytın fiyatı da yirmi iki doksan beş lira. Banyo seti var. otuz dokuz doksan beş liraya geliyor. üç parça içerisinde var. Mermer desenli böyle bir kutu var. on iki doksan beş liraya geliyor. El dikiş makinesi var. kırk dört doksan beşe geliyor. Böyle çift taraflı tava var balıklar için. Balık tavası olarak geçen bir ürün. yüz yirmi dokuz liraya geliyor. Böyle Paşa Bahçe'nin bir ürünü var sunum tabağı olarak. Şöyle gösterelim. Fiyatı on dokuz doksan beşe geliyor. Hemen ürünü sizlere göstermek istiyorum. Böyle dalgalı kenarları bu şekilde. Güzel bir ürün. Fiyatı da on dokuz doksan beş liraya geliyor. Devam edelim. Böyle bir e, tencere var. Mermer desenli seksen dokuz doksan liraya geliyor bunun fiyatı. Şöyle demlik var. kırk dört doksan beş liraya geliyor. Bu şekilde. Baharatlıklar var sonrasında altı liraya geliyor. Onları da sizlere gösterelim metal olarak. Devam edelim sonrasında. Şöyle oval tabaklar var. dokuz liraya geliyor. Şöyle yemek tabakları var. Bunların fiyatı da dokuz liraya geliyor. Şöyle kahvaltı tabakları var. Bunların fiyatı da altı liraya geliyor. beş doksan beşe. Böyle tatlı tabakları ve servis tabakları var. Bunların fiyatı da on liraya geliyor. Şöyle hemen egzersiz e, tekerleğini gösterelim. Bunun fiyatı da otuz dört doksan beş liraya geliyor. Böyle büyükçe şişe var on dört doksan beş. Kaşıklı baharatlık var on dört doksan beş. Biraz önce gösterdiğimiz üçlü baharatlıklar var. Bunların fiyatları da yirmi altı doksan beş. İkili olarak satılan ürünü de var. Onu da sizlerle birlikte inceleyelim. Bunun fiyatı da yirmi iki doksan beş liraya geliyor. Şöyle hemen sizler için açacağım ürünü detaylı görelim. Güzel, e, altında rafı da var. Bu şekilde hemen rafını da gösterelim alt tabanını.
Tuzluk ve biberlik olarak ikili olarak satılan ürün bu. Fiyatı da yirmi iki doksan beş liraya geliyor. Cezveler var. Küçük boyları on dokuz doksan beş liraya geliyor. Büyük boy cezvenin fiyatı da otuz dört doksan beş. Onu da hemen sizlere göstereyim. Ürün böyle. Devam edelim. Şöyle plastik bardaklar var. Bunun fiyatı da dört doksan beş liraya geliyor. Amigurumi seti var. otuz dört doksan beş liraya geliyor. Böyle bir fiyatta. Şöyle e, tepsiler var. Bunları da gösterelim. Benekli olarak. Fiyatına da hemen bakalım istiyorum. Fiyatı on üç doksan beşe geliyor. Böyle çöp kovaları var. E, patates soğanlık yüz liraya geliyor. Şöyle bardakları da gösterelim. Bu da Paşabahçe'nin farklı bir modeli. Üçlü olarak satılıyor. yirmi dokuz doksan beş. Mumluklar var. on altı doksan beş liraya dört adet bu şekilde satılıyor. yirmi dörtlü olanların fiyatları da yirmi dört doksan beş liraya geliyor. Şöyle e, portakal limon sıkacağı var. on dokuz doksan beş liraya geliyor. Böyle mantı e, aparatları var. on yedi doksan beş liraya geliyor. Şöyle hemen devam edelim. Saklama kapları var. kırk dört doksan beş liraya geliyor. Hurçlar var. yirmi dokuz on doksan beş değişiyor. sekiz Ocak iki bin yirmi iki Cumartesi gün ürünleri böyleydi. Şok'ta izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.